Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ İl Teşkilatı tarafından bayramlaşma programı düzenlendi. Düzenlenen programa M H P il ve ilçe teşkilatı ile birlikte milletvekili adayları ve çok sayıda partili katıldı. Bayramlaşma programında konuşan M H P İl Başkanı Abdülvahap Erdem, İslam aleminin bayramını kutlayarak yedi Haziran seçiminin ardından yaşanan gelişmelerle ilgili partililere bilgiler aktardı.
otuz beş kırk gün sonra bir seçime gidiyoruz. Başından beri istemediğimiz bir seçimdi. Arzu etmediğimiz bir seçimdi. Demokrasilerde sandıklarda çıkan sonuca bütün siyasi partilerin rıza göstermesi gerekmektedir. Maalesef A K P iktidarı daha seçimin olduğu gün yap-, yapılan açıklamalarda önce Sayın Başbakan azınlık hükümetinden ve seçim hükümetinden bahsetti. Daha sonra bir hafta kadar sonra Sayın Cumhurbaşkanı gerçek niyetlerinin erken seçim olduğunu çok net bir şekilde beyan etti. Ve bu süre zarfında tam bir mizansen, tam bir tiyatro oynandı.
M H P Elazığ dördüncü sıra milletvekili adayı Bedri Bora Ertem ise konuşmasında Elazığ'ın sıkıntılı günler yaşadığını belirterek Elazığ'da M H P oylarının artarak yükseleceğini söyledi.
Hemfikir olursunuz ki ülkemizin durumu iyi değil. Maalesef Elazığ olarak büyük bir riske girmiş durumdayız. Beklemediğimiz bir siyasi partinin buradan milletvekili çıkarması demek, ben nasıl Ankara'dan geldiysem beni bir daha Ankara, Ankara'ya göndermesi demektir. Veya başımızı öne eğdirip burada dolaştırması demektir. Ben bu şekilde maalesef sizler de hak verirsiniz ki kimse bunu kabul etmeyecektir. Ve bunu kabul etmememiz üzerine de geri kalan dört bin eksik oyu da aldırmayacağız. Tam aksine oylarını düşüreceğiz. Ben onun umudundayım.
M H P üçüncü sıra milletvekili adayı Mehmet Karaca ise bayramı buruk bir şekilde kutladıklarını vurgulayarak Türkiye ve M H P üzerinde ciddi oyunlar oynandığını ifade etti.
Bu bayramı idrak ederken maalesef yedi yüz elli üç din kardeşimizi maalesef ebediyete uğurladık. Yine bu seçim süreci içerisinde sayısını yuvarlayarak kamuoyunun hatırladığı kardeşlerimizi şehit verdik. Bugün iki kardeşimizi daha maalesef şehit verdik. Şimdi ülkemiz üzerinde ciddi bir savaş tacizi yapılırken Milliyetçi Hareket Partisi üzerinde de ciddi bir siyasi taciz uygulanmakta.
M H P ikinci sıra milletvekili adayı Mesut Aksan ise ülkücü camiaya seslenerek birlik ve beraberlik içerisinde olma gününün geldiğini söyledi.
Bizzat Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in yanında bulunup oran manevi mirasından bizlerden daha fazla feyz alanlar, Gün sizlerin sahaya inme günüdür. Gün içimizdeki tefrikanın, ayrılığın, gayrılığın ortadan kaldırılma günüdür. Gün dayanışmanın, birlik olmanın günüdür ve o yüzden ilahi hikmet olan ifadeyi tekrar sarf ediyorum. Birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır diyorum.
M H P Elazığ Milletvekili Yavuz Temizer ise konuşmasında iktidarın yedi Haziran seçim sonuçlarını kabullenemediğini ve bu yaşanan sürece ülkeyi sürüklediğini ifade etti.
Hep birlikte el ele vererek, koşturarak bir seçim yaşadık biliyorsunuz. Ve çok şükür ki o seçimden hep beraber alnımızın akıyla çıktık. Elazığ Milliyetçi Hareket Partisi'nin oylarını en fazla arttırdığı ikinci il oldu. Emeği geçen herkese huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim eksikliğinizi göstermesin. Şimdi yine bir seçim arifesindeyiz. Milletin kararına rıza göstermeyenler daha yedi Haziran akşamı almışlardı bu kararı. Gücün, elip, gücün ellerinden kayıp gitmesine tahammül edemediler. Milletin on üç yıldır verdiği yetkiyle şımaranlar o makamları kendilerine ebediyen tapulanmış zannediyorlardı. Güç bağımlısı olmuş, güç zehirlenmesi yaşamış bu anlayış yedi Haziran sonuçlarını bir türlü kabullenemedi.
Konuşmaların ardından M H P İl Teşkilatı partililerle bayramlaştı.